Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oje desen çalışması yapacağız. Bunun için bir tane üç yüz ona ihtiyacım var. Flormar'ın üç yüz onunu kullanıyorum arkadaşlar ben. İlk katını sürdükten sonra beş dakika kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Çünkü üst üste oje süreceğimiz için e, öncelikle iyi bekletmemiz gerekiyor. Yoksa çok e, sert bir, yani kalın bir tabaka olur ve bu ojenin hemen soyulmasına sebep olur. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, bu tarz içeriklerin devamının gelebilmesi için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Katı da sürdükten sonra ikinci kattan sonra bir on beş dakika kadar bekledim. İyice ojenin kurumasını bekleyeceğim. Daha sonradan çizime başlıyorum arkadaşlar. Kırmızı bir ojeyle e, yapıyorum ben. E, Flormar'ın kırk sekizi arkadaşlar bu. Siz isterseniz başka bir oje de kullanabilirsiniz. Yani daha farklı bir marka olabilir. Kırmızı oje olmak kart şartıyla. Konuşamadım şu an. Ee, biraz yakından çekim yapmak istedim. Hatta elim titredi o yüzden. Çünkü telefonun <laughs> tam dibinde olduğum için elimi o an tam kullanamadım. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Aynı şekilde diğer parmağı da çiziyorum. Zaten dört parmağı sadece çiziyoruz arkadaşlar. Şimdi kalp yapacağız bir tane. Ee, üç nokta yaparak ben yapıyorum kalbi. Daha rahat oluyor arkadaşlar. Şimdi elimiz titreyebiliyor. Bir de tırnaklarım zaten çok uzun değil. Kısa bir tırnağım var. Yapısını zaten görüyorsunuz. Daha sonrasından arkadaşlar e, tekrardan bir on on beş dakika kadar bekledim. Ve şu an e, Flormar'ın üç yüz biri cilasını süreceğim. Ne kadar bekletip yaparsanız o kadar iyi. E, çünkü e, çok çabuk soyuluyor bu sefer arkadaşlar. Zaten oje hani iki günde çıkan bir oje. Hani hepimiz iki gün ancak kullanabiliyoruz ojeleri. En fazla üç gün. Şimdi arkadaşlar e, yanlar için et yağı süreceğim. Bu da limon içerikli bir et yağı. Golden Rose'un. Bence kokusu falan da çok güzel. Kullananlar bilir. Limon kokuyor zaten.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi e, bir de sprey sıkacağım arkadaşlar. Bu sprey çok e, ucuz bir sprey arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş lira falan olması lazım. E, bunu bulabilirsiniz şeylerde, gratislerde falan. Ben genelde hep bunu kullanıyorum. Müşterilerime de kullanıyorum. Kendim de kullanıyorum. Yağlı bir sprey arkadaşlar. Gayet iyi. Bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan söylüyorum. Şimdiden hepinize de teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.